Evet, hepinize selam arkadaşlar. Bugün çok enerjik bir açılış yapamıyorum çünkü çok uykum var. Yani ben şu anda saat 8:41. Arkadaşlar, ne oldu biliyor musunuz? Benim antrenmanım 10'da başlıyor değil mi? 10'da başlıyor, evet. Ben antrenman 9'da başlıyor zannediyorum. O yüzden sabahtan beri 15 tane falan alarm erteledim. 8'e kurdum, 8'e 1'e geçe kurdum, 3'e kurdum, 5'e kurdum, 10'a kurdum, 15'e kurdum, 20'ye kurdum. Şimdi 40 geçe yeni kalkabildim. Zannediyorum ki çünkü ben 9'da. Ve şimdi 20 dakika böyle hızlı hızlı normal her gün yaptım bu hazırlanacaktım. Bugün çok erken kalkmışım. 10'da mı başlıyordu benim antrenmanım? 9'da mı? Yok ya, 10'da başlıyor. O zaman bugün bayağı uzun bir voleybol vlog olacak bu. Normal çekmeyecektim çünkü. O zaman çekeyim bugün. Evet, o zaman şimdi enerjik bir açılış yapabilirim. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle bir voleybol vlog çekiyorum. Şimdi kahvaltı da yapamayacaktım. O zaman bir kahvaltı yapalım. Üstümüzü giyinelim. O şekilde. Arkadaşlar şimdi size dün AVM'den aldıklarımızı göstereceğim. Çok güzel. O kadar güzel ki ben bunu nasıl yakacağım, nasıl kıyacağım düşünüyorum. Şunun tatlılığına bakın. Şunun tatlılığına bakın ya. O kadar güzel kokuyor ki. Böyle deniz kokuyor. Çok kokum var. Böyle arkadaşlar bildiğiniz deniz kokuyor ve böyle tam bir yaz vibe veriyor üstü de. Böyle çok güzel. Burayı da böyle üst renk yapmışlar. Sonra bir tane de kapta mum aldım. Bunda çiçekli falan çok bir sürü çok güzel lavanta falan vardı ama kahveden cayamadım maalesef. O kadar güzel ki ben bunları nasıl yakacağım, nasıl kıyacağım düşünüyorum. O büyük ihtimalle yapamayacağım. Bir de şey aldım arkadaşlar. Küpe aldım kendime.
Düş. Ay. Bu ne be?
A few moments later.
Ha, bu iki tane charm'ı. Charm da aldım da. Şöyle bir tanesi, onu da göstereyim. O ondanmış. Şöyle bir tanesi böyle yıldızlı kurdeleli bir şey aldım. Diğeri de Buttercup'ım geçen düştü maalesef. Sallantılı almıştım geçen Buttercup'ı. Düştü, o yüzden bu sefer böyle aldım ki düşmesin. Öyle yani. O ikisi de pakete katlamıştı. Buradaymış bu ikisi. Değil yani. Yani neyse. Şimdi küpelerime gelelim. İki tane de küpe aldım. Abi bu ne? Bakar mısınız? Masama da bulaştı.
2000 years later.
Bunun altından geliyor. Neyse durun, ben temizlerim sonra. Küpelerime bakalım. Düş kız, düşsene. Bu arada bu dersten temizlemek. Bir böyle, bir böyle. Göstereyim şimdi. Halka küpelerim artık kararmaya başladı yavaş yavaş ama ben halka bundan vazgeçemiyorum. O yüzden bunları takarım takalım diye bilmiyorum ama o kadar güzel ki. Ben bundan vazgeçemem. Bakın. Biri böyle hayat ağaçlı. Gördünüz mü? Gösterebilirsem böyle çok güzel. İkincisini de böyle kalpli aldım. Yıldız bulamadım. Bulsam yıldız olacaktı. Böyle. Tatlış kalpler. Ama şu anda hadi takalım. Bunu takacağım. Ama ya bunu da hiç çıkarmak istemiyorum ya. Artık o kadar. Gördünüz mü? Ben bunu paslanmaz diye almıştım ama bakın gördüğünüz gibi yine kandırıldım. Ay, 180 lira vermiştim. Ama çok paslanmış. Öyle böyle değil. Neyse. Takalım bakalım. İhanet hissediyorum arkadaşlar. Gözüm. Takabildim mi? Aa, çok küçük. Gözüm yanıyor. Gözüme bir şey değdirdim. Bir şey değdirdim, çok kötü. Ya takmasa mıydım? Şimdi eğer kötü olursa çıkaracağım. Halkamı takacağım ya. Yok öyle bir şey hocam. Ah, oldu. Bir bakayım dur ben kendime. Her tarafa bir şey dökülüyor. At kuyruğunda da böyle. Neyse takalım bakalım da. Neyse bunları atıyorum. Bir tane kabının içine şu an hayat ağacımı hem de şeyimi koyacağım. Bunları yine tekrar. Ağaç ağacını artık başka bir videoda deneriz.
Arkadaşlar şimdi saçımı orada kızlarla birlikte yapacağım için şimdi hiçbir şey yapmıyorum. Sadece tarağımı falan yanıma alacağım. Çantamı hazırlayacağım ve çıkacağız. Şimdi kıyafetlerimi aldım. Burada deodorantım var. Burada tarağım. Maalesef hiçbir yerde dizliğimi bulamıyorum. Yani bütün talihsizlikler, yani video çekeceğim ya, benim başıma gelir arkadaşlar şimdi. Bunları da çıkaracağım zaten. Şimdi yok dizliğim. O yüzden eski dizliklerimi takmak zorundayım. Çok sinirim bozuldu şu anda. Benim amacım erken gidip bizim kızlarla falan video çekmekti. Ama tabii ki de ben çok akıllı bir insan olduğum için yine geciktim, yine oyalandım, yine kaldım yani anlayacağınız. Şu an çok sinirim bozuk o yüzden. Yani güzel bir voleybol vlog olmayacak. Bir de bugün Sude özel olarak yazmıştı ki bugün erken gelelim konuşuruz falan demişti. Tabii ki de ben yine Şevval görevini yerine getirdim. Şimdi bunu da hemen kesiyorum. Bakın arkadaşlar hiçbir ölçü hiçbir şey yapmadım. Öyle 6 tane kestim. Bazen 5 oluyor, bazen 6 oluyor. Yani her şeyi kafama göre yapıyorum. Yani tutarsa, tutmayınca bazen sinirleniyorum. Onun haricinde güzel oluyor her şey. Şöyle bir şey yapacağım. Bu kadar yeter gibime geldi. Şimdi buradan açacağım. Tamam mı? Açabilirsem. Açtım ya. Buraya yapıştıracağım bunu. Şuraya. Sonra yapamasam ne zor olurum ya. Bunu bu arada ben kendim yapamıyorum. Asla annemlerden falan yardım alıyordum. İleriye bak. Suda el salla bugünkü vloguma.
Erik.
Saçımı taramam lazım. O kadar kötüyüm ki. Merhaba.
40 derece sıcakta. Oscar nerede bilmiyorum ama biz antrenmandayız.
Bunları dün aldım.
Yanındaki parkta otursak olur mu?
Dün bir mum almışım. O kadar güzel ki.
Çok sıcak değil herhalde. Kameralar
Ne? Hadi. Ay dur, çantamı almıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ikimiz kaldık sadece soyunma odasında.
Evet.
Gideceğim ben buradan eve gideceğim. Sonra dershaneye gideceğim. Ama bu kombini değiştirmiyorum. Kombinim güzel çünkü. Çek beni.
Kombinim bayağı iyi.
Ya. Yine aldım.
Böyle dik çekeyim o zaman.
Hayır, dik çekme. İnsanlar nasıl izleyeceğini bilemez.
İnsanlar bir dakika sen yaklaşma. Heh. Ya, kombin bayağı iyi değil mi? Bayağı güzel. Bayağı iyi.
Gel seni de çekelim.
Beni çekme. Ben bugün çok kötüydüm. Hiç oynayamadım.
Bugün bu akıllımız kahvaltı yapmadan gelmiş. Çok sağ, çok akıllı bir insan olduğu için kendisi. Oynayamadı. Ne maçı oynayabildi ne bir şey yapabildi. Hiçbir şey oynayamadı bugün arkadaşlar.
Şu musluğu çekebilir miyim?
Evet, su ne yapayım?
İçeride çantam kaldı canım benim. İçeride çantam var. Almadım.
İçeri neresi be?
Sağ. Abi yeter. Alanım yok. Yeter. Kırk buraları.
Ya aynada çekeceğiz bir tane. Koyacağım. Özel olarak buraya koyacağım. Hatta arkada sesi bitecek.
Kes. Videoları atmıyorum.
Şimdi fotoğraf çekineceğiz. Onları da buraya koyarım. Tık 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 tık. Hadi koyalım.
Şuraya koy bak bir dakika.
Ya kanka ilk önce bir
Dur. Şuraya bir tık. Şuraya bir tık. Bir de şuraya at işte.
Nesin?
Arkadaşlar şarjım yok. Nereden gösteriyoruz? Burada. Görüyorsunuz mu? 7.
Tarihim yok dedim, farkında mısın?
Şarjım yok dedim.
Şarjım işte demedin işte öyle.
Ya kes.
Neyse gel fotoğraf çekelim gel buraya.
Ya.
05'te hiç fotoğrafımız yok.
Kapanmış. Ya hadi ne olur gidelim lütfen.
Gidiyoruz arkadaşlar ama vlogu burada kapatmayacağım.
Kusacağım az sonra.
Eve gideceğim, dershaneye gideceğim, dershanede kapatacağım.
Niye? Dershane kapatacağım.
Burası da arkadaşlar bizim soyunma odası. Hadi soyunma odası turu yapacağım. Bok.
Soyunma odası nasıl yap?
Odası turu hadi.
Al.
Burada kapımız arkadaşlar. Burada çöpümüz var. Bugün Sultan cam kırdığı için içinde. Burada bir tane kabin. Burada bir tane daha kabin. Burada duş ama kimse duş almıyor.
Az sonra gireceğim Allah.
Kimse duş alıyor mu bu arada burada?
Ben gireceğim.
He?
Gireceğim ben.
Kimse burada duş alıyor mu?
Ben.
Abi ne yapıyorsun? <laughs> Neyse duş almak için değil mi zaten? Ne olacak?
Aa!
Ne oldu lan?
Sultanın şeyi.
Ana! Ay yok, bu nasıl bir renk seçimi?
Sultan gönderdi.
Yani buranın rengini kim seçmiş? Ya böyle bir rengi nasıl düşündün de nasıl buraya böyle, yani çok mu zor oldu düşünmek?
Harbiden.
Kırmayalım bir şeyleri. Burada WC var işte arkadaşlar. Bakın bu güzel abi. Bu turuncu. Bu da mavi.
Mavi de güzel.
Bu da yani güzel. Ama bu renk.
Çakal fıstık gibi hissediyorsun.
Yani
Ne yani? Bu ne fıstık yeşil falan bu ne?
saçmalık. Sonra burada şeyler burada var. Burada bizim şeylerimiz var. Bunların adı neydi? Oturak.
Karnım ağrıyor.
Sonra burada da dolaplar işte bu işler.
Midem bulanıyor.
Son çeşmelerimiz biz. Bir de sahayı mı gezdirsem acaba?
Ha ne olur lütfen.
Sude daralıyor çok. Aa, kırdım bir şeyleri. Diyoruz. Sude isyan çıkarmadan çıkmamız lazım. Çantamı aldın mı? Tarağımı aldın mı?
Aa, al şunu.
Tarağımı aldın mı? Aldım. Emin misin?
Eminim.
Kanka sonra dönmeyelim geri.
Eminim.
Bizden birileri götürmüş.
Ha kolum kaldı. Ya yeter çökeceğim şuraya.
Karnım çok ağrıyor. Birazcık da etraf göstereceğim şimdi size.
Ne oldu artık?
Gidiyoruz yani, ağladım.
Ha canım.
Arkadaşlar hava o kadar sıcak ki anlayabiliyorsunuz zaten. Ben bu kadar. Şimdi dershaneye geldim. Bu arada buraya ücretle gelmiyorum. Her videoda söylüyorum, dershaneye gitmeyi düşünmüyorum. Ama etrafta göster. Bu şekilde. Şimdi videonun kapanışını yapacağım. Biz derse falan gidiyoruz. Burada birazcık parayla çekerim. 5 dakika sonra derse gireriz zaten. Bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Çok seviyorum. Videolarımın devamı gelecek. Ama bundan sonra canlı yayınlar artık haftada 2 kere olacak şekilde gelecek. Büyük ihtimalle salı ve cumartesi ya da salı cuma gibi olur. O şekilde yeni gelenler için umarım videomu beğenmişsinizdir siz de. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Olmazsa da canınız sağ olsun. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.